Başlattım.
Başladı. Hem yayın hem de kayıt birazcık şey olacak ama. Buyur.
Tamam, haydi bakalım.
<laughs>
Şey mi? RP mi?
RPMC. Ya normal oyuna başladı.
Tamam. Bari FPS modu al.
FPS moddayım.
Tamam, haydi. Kardeşim ben şuradan bir vodka alayım, sökül paralara.
Siktir, ne oluyor lan?
Lan dur.
Sökül paralara. Sökül paralara. Lan!
Lan ne oluyor? <laughs> Kim var oğlum orada?
Lan!
<laughs>
İkinci adam geldi.
Tamam git.
Lan!
Kasadan al paraları.
Ne oluyor? Ne oluyor oğlum?
<laughs> Hadi. Hadi
Canım
Ya ben göremiyorum
hızlı.
emdi adam.
şu an.
Adam canım emdi.
Bu arada FPS moddan çıkmak istiyorum. Araba çok zor ya.
Hayır. Çok gerçekçi olacağız.
Tamam atla.
Haydi.
Oğlum yayın çok donuyor ya.
Oha. Takıldı kaldım.
Haydi. Adam yandan çıkardı, zırhımı emdi ya. Yemeği nerede yemiştik Furkan?
Silah yerini aç. Oradan sinek olacak C'ye basınca. Ama şu an yemiyorsun. M'ye basabilirsin.
Zırhı nereden giyeceğiz? Ammo. Body armor. Tamam, bir tane daha zırhım vardı. Tamam, güzel. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun?
Hadi.
Böyle soygun yapamayız kardeşim.
Ya oğlum FPS'ten çıkayım. Araba kullanmak havalı olmuyor böyle.
İyi, tamam, araba kullanırken çık. Sonra ama tekrar gir. Ne yapıyorsun? Duran adama çarptım be.
Abi şimdi sonraki bakkalımıza gidelim.
Bir dahakinde oldu ya bu iş.
Ya of!
Ne geliyor lan?
Hile geldi.
Bir şey diyeyim mi? Gelişini gördüm adamın.
Evet ben de gördüm dedim.
Çok şeyde. <laughs>
Geç fark ettim biraz.
Köpek geliyor zannettim ben de.
Of ya.
Kafama şam diye düştü.
Az özel server geçelim mi?
Nasıl geçeceğiz?
Ya hile açarak ya niye amaçlıyorsun ki?
Neyse.
Yani hiçbir zevk yok bu olayın.
Nasıl geçiliyor lan? Hı. Oğlum özel server nerede? Oğlum nerede la bura? Of neyse ya buradan devam. Tamam.
YouTube'a polisten kaçış müziği yazacağım. Bakalım ne çıkacak.
FBI kapında kardeşim.
<laughs> Ah.
Aa, şarjım %100 olmuş.
Yaşasın.
Ah. Almadı hoş. Ya
Durdu.
Adamın dizisi kaçış müziği çıktı.
KAYRA gel.
Ben durdurdum onu.
KAYRA gelsene oğlum.
Neyse başka bir şey yok yani.
Ha neredesin? Ha pardon. Lan bir an İngiltere'de zannettim kendimi.
Bak bak. Ha geri gel ya. Dur daha güzel. Porsche. Gel KAYRA.
Calm down, calm down.
Ya şu.
<laughs> Kardeşim öldüreyim mi?
Hayır gerek yok.
Tamam.
Elini kana bulama kardeşim. Ha orada bir şey yok.
Kaç. Kaç. Arda müziği baştan.
Lan. Ha, bir dakika. Az bekleyin.
Sıra bende KAYRA.
Evet.
Geç.
Ama
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika.
işaretle gideceğimiz yeri filmde.
Yok ya sen polisten kaç yeter.
Tamam.
Bir dakika bir dakika bir dakika.
Hello sir.
Tamam. Son.
Lan araba yine gitti.
I am... Ne?
Araba gitti.
Süremiyor mu?
Yok. Bir gel.
Oh shit, not good.
Ben bin düzeliyor herhalde.
Okay, I'm trying.
Araba çalışmıyor ya.
Neyse süreceğim.
<laughs>
There goes a family vacation.
Ben bir bin. Aha haydi.
Haydi. Get rid of them KAYRA. Adam chatte pro adam soruyor. ATM.
Ha.
Event var lan. Ya o eventi kaçırdık ya, çok kötü oldu ya o sarı dolarlar. Çok güzeldi. Kolay kasardık ya.
Sağ olsun. Yok dönüyor. Tamam ucuz kurtulduk.
Daha güzel şarkı yok mu ya?
Baktım da bulamadım.
Bu Baby Driver şarkısı mı?
Evet. Hatırlamıyor musun?
KAYRA.
Efendim ne oldu?
Son kaçış müziği mi yoksa?
Araba. Şunu al.
Nerede? Öndeki mi?
Hı hı. Kur önüne. Ben alıyorum. Şimdi sen soyacaksın ya.
Kaç kaç geri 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 geri. Girme polise, girme polise, girme polise. Ha haydi.
Sonraki bakın. Evet.
Son gibi. Emin misin polis varken açmadıklarına? Direkt dükkanı mı açmıyorlar?
İçinde adam olmuyor.
E tamam direkt soyamıyor mu?
Burada ne var la? Oo şarkı.
Direkt soyamıyoruz mu canım?
Oğlum kurtulmamış mıydın? Nasıl tekrar yıldız çıktı?
Yanında hız yaptım polisin ağlatı dedi.
Araba çaldık. Vurayım mı?
Ha.
Vurma.
Araba önde, polis önde. Ey yavrum. Yine takıldın. Ragav çok güzel konuşuyor. Will you do heist?
<laughs>
Anlaşıyor ama yani sorun yok.
Vallahi ben de aslında hiç gramara falan dikkat etmiyorum oyunda.
Take me in heist. Çok güzel.
Sonuçta anlaşılıyor.
Evet anlaş. Bak anladım. Beni şey al diyor. İçeri al diyor. <laughs> Şeye, soyguna.
<laughs> Beni domat.
<laughs>
Soygunun İngilizcesi ne lan?
Heist işte heist.
Ha.
Ah.
Çabuk dön, çabuk dön. Ey
Lan.
yavrum dönüşlere bak be.
Oğlum GTA 5'te araba sürmek ne kadar zevkli lan.
Gördün mü nasıl saklandım? Arabanın yanına geçtim.
<laughs> Ay.
Ya sen var ya sen başka bir şeysin.
Valadex bana istek attı. Ne? Ah.
Ayol. Haydi tekrar, haydi tekrar, haydi tekrar.
Evet, dur bir şey alayım.
Ana Yasin 1080 bana mesaj attı. Bakayım ne yazmış. İnşallah senin gibi şeyler yazmamıştır.
<laughs>
Lan gözükmüyor Yasin. Socials. Mesajlar neredeydi lo?
Ölmedim. Şey ya, e-mail atmış olabilir.
Hadi dümdüz telefondan.
Hı hı. E-mail ya da şey, e-mail ya da mesaj. E-mail ya da
Sıkıldım şarjdan ya. Başka müzik yok mu ya?
Abi Allah'tan gibi bir şey aç oğlum.
Lan başka bir şey bul aç koç.
Zenci playlistine bakayım.
When I do haste, send you invite. Me to ok M but when.
Furkan reklam yapmış.
Evet.
Aa, direkt şey yapmış. Hile reklamı yapmış. Infinite Mod CD bende.
Şimdi sıra kimde KAYRA?
İniyorum. Kardeşim ben bir kol alacaktım. Alayım cidden. Cidden lazım şu an.
<laughs>
Bir dakika, soygun mu yapıyorsunuz?
Ne oldu? Evet.
Evet. Adadan gibi bir şarkı aç.
Lan dur.
<laughs> Aynı.
Lan yine mi aynı şarkı çaldı?
Evet.
Aa, tekrardaymış o zaman.
Furkan bir şey yiyeyim geliyorum kardeşim.
Someone is enjoying when I'm not interested.
Bu sefer anlaşılmadı mı?
Ben anlamadım. O anlamıştır herhalde.
Ha, birisi eğlenirken ben eğlenmiyorum diyor. Tam başlıyorum ben.
Dur.
KAYRA başladı mı? Ay başladı.
Başladım. Haydi. Aa, haydi. Kardeşim özür dileriz. Şey bırakmıyoruz.
Ya <laughs> ben öldürmüyordum adamları.
Koş koş. Gidin.
Ya hoşlar kesin sıktılar. Sıkmamışlar.
İndirdim birini ama.
<laughs> 3 yıldız olduk.
Ya 3 yıldız zaten. Tekerlerine sıkıyorum ya. Tabii helikopterin tekerine sıkamam.
<laughs> Arkasındaki motora sıksana. Aa, hayır, hayır. Oh.
Hayır. Hadi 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 hadi. Lan. Yapma. Kaçabiliriz Furkan. Furkan kaçabiliriz.
Kaçacağız tabii ki oğlum. <laughs> Kaçacağız.
Ya.
Egzoza patlatalım. Bunlar etmiyor.
Bu kaçış mı Arda?
Yani şarkı bulamadım.
Şarkı nasıl bulamıyorsun oğlum ya?
Değil mi?
Dünya üzerinde milyonlarca şarkı var. Git kendi playlistinden rastgele bir şey açsan da yakışır.
Şarkı söyle lan hadi.
Ya hareketli bir şey aç işte.
Söyle lan.
Playlistinden rastgele bir şey dedim. Mesela ben de playlistime baksam direkt bir şey söylerim.
Bir dakika.
Aç mesela, aç Niga şarkısı Travis Scott.
Evet, bir gomot aç.
Neyi?
Hiç gomot.
O ne?
%5 Tint aç.
Bir dakika senin playlistine bakıyorum.
Fin aç, fin aç, fin.
Pin aç. Sonra I don't give a fuck ya aç. Yani bir sik vermiyorum.
%100 bir çeviri.
<laughs> Her yere bak bakayım.
Manchester izlede bakayım ya.
Kim Milyoner şarkısı mı açtı bu adam ya? Birazdan soru cevaplayacakmışım gibi hissediyorum.
<laughs> En iyisi şunu açayım dedim.
Lan! Lan!
Ha.
Lan! Lan!
Ne?
Çıktı.
Ne?
Didos yedi.
Lan! KAYRA nerede? Neyse, KAYRA için polislerden kurtulmalıyım.
Didos yedi. Lan Frank ne? Lan Michael oldum. <laughs>
Tamam.
Dur şunu açacağım. Devamı nasıl şarkının onu bilmiyorum.
Enter Sandman güzeldir.
Lan. Yine aynı şarkı mı? Nasıl?
Yok yok, Enter Sandman güzel diyor.
Bir dakika skip card yapayım. Ya şunu atsana ya.
KAYRA yokken çok zor.
Lan niye attın?
Bunu şarkı açacağım ya.
Evet, güzel şarkıydı.
Demin önce de onun şarkı açtım ya.
Yo. Açtı.
Ya hareketli aç dedin Allah git kendin bul şarkıyı.
Fein.
Oğlum!
Bak Finn. Heh.
Oha! Voleybol filesinin üstünden uçuyor araba dümdüz sürünce.
Ya devamı çok kötüymüş. Keşke baksaydım.
I don't give a fuck.
Arda Fiend aç. Fikomot aç. I don't give a fuck aç. La Furkan giremiyor.
I don't
Idgaf, ıdgaf. IDGAF büyük harflerle.
give a fuck. Bak.
Furkan.
Heh.
Gartic gel.
Ne oldu ya?
Açılmıyor.
Çok havalı kaçış skill'lerimi kullanırken.
Lan benim Franklin şeye taşınmış.
Lan yine aynısı nasıl açılabiliyor ya?
Hayra kurtuldum. Sonunda.
Tamam ben gelemiyorum ama.
Ne yapacağız?
Başka oyun geçeceğiz. Yani istiyorsun.
Ne geçelim?
Gartic.
Ne artık ne ya?
Bilmiyorum, aklıma başka bir şey gelmiyor.
Güzel bir şey geçelim.
Ne girelim?
Gel böyle olmaz.
Aynen.
Game
Aç ya.
Ne kadar zor olabilir ki?
Ya ıtgaf dedi ya adam.
Ne?
Furkancığım daha da nasıl?
Ben neyim kankacığım ya?
Ya illa şöyle kopyalayıp mı yapmam lazım ya?
Ne yazayım?
PM'den play ve şarkının linki.
Allah Allah. Hmm.
Sen ne açtın? Luka?
Furkan çok güzel bir fikrim var.
Heh.
Arda'yla yapacaktık bunu da. Arda. Cuphead şeyde oluyor mu? Remote Play'de birlikte kullanabiliyoruz mu?
Neydi?
Remote Play diyorum. Neydi? Family'de. Steam'de açınca.
Family daha gelmedi diye biliyorum.
Az gelmedi lan. Geldi.
Geldi mi? <laughs> Benim de Steam yok ki bilmiyorum. Ya Steam neden Windows 7'yi kaldırdı? Of çok sinirim bozuldu ya.
Steam değil, Windows 7 kaldırmıyor.
İşte Windows 7'yi niye kaldırmıyor? Önceden kaldırıyordu. Şimdi nasıl kaldırıyor?
Hani güncelleme falan gel. Neyse ya.
<laughs>
E güncellemeyi durdur kardeşim.
Harbi lan.
Gelmesin güncelleme.
Çok mantıklı lan.
Fosile karışmış Windows silmek için uğraşacaklardı.
<laughs>
Yeah, I don't be giving no fucks.
Furkan sen Mac'ı öğrenmiştin. Gel Mac gel.
Mak.
Muçuk.
Ha, Allah aşkına bu mu kaçış müziği mi peki?
Sende var mı?
Furkan Mac'ı senden önce keşfettim.
Tabii ki de bu oğlum. Mak ne oğlum, mucuk.
Tam Muçuk'u ben senden önce keşfettim. Yapan adam tanıyor musun sen? YouTuber normalde. Ve game designer.
KAYRA.
Efendim.
Stardew Valley başka şeyde var mı? Yani başka bir yerden indirebiliyor muyum? Kaçak.
Epic'te yok mu?
Yok galiba.
Nasıl yok lan? Niye olmasın? Furkan gelecek mi Mucuk?
Geleceğim. Ya mucuk bu arada eğlenceli değil ya.
Ya ama burada şimdi ya.
Ne geleceğiz?
Epic'te yok la. Öyle hatırlıyorum.
Bu balık başka bilmiyorum.
Ben şu Arda'nın dükkanına da çekeyim.
Bir daha bak.
Furkan portal yüklü mü?
Hı.
Allah aşkına kaçış müziği dediğiniz şeye bak ya.
Team Fortress yapacaktık KAYRA.
Ne? Inbox'ta yapamıyoruz ki.
Kaçamam.
Söylüyorum Steam, Humble Store, ha GOG. GOG'da var.
O ne lan?
GOG
Galaxy of neydi?
bilmiyorum, Galaxy of Galaxy.
<laughs> Ya.